Avrupa'dan Asya'ya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sultan tatlısı yapıyorum. Özellikle şerbetli tatlılarla aranız iyi ise bu tatlıyı mutlaka deneyin. Dışı çıtır, içi yumuşak bir tatlı. Oldukça da pratik. Buyurun yapımına başlayalım. Tatlının şerbeti için uygun bir tencereye iki buçuk su bardağı toz şeker ve üç buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Bir ince limon dilimi bırakıyorum. Önce bir karıştırıyorum. Ardından ocağa alıyorum. Şerbet kaynamaya başladığı zaman on dakika kaynatın. on dakikadan sonra soğumaya alın. Tatlının hamuru için uygun bir karıştırma kabına iki yüz gram kadar tereyağı ya da margarin, ben margarin kullandım. bir çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı hindistan cevizi, iki adet yumurta, bir su bardağı irmik ve bir paket vanilya ekliyorum. Önce bu malzemeleri spatula ile bir karıştırıyorum. Ve ardından yavaş yavaş un ilavesi yapıyorum. Bir miktar un ekledikten sonra bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Ve elimle yoğurmaya geçiyorum. Unu mutlaka yavaş yavaş ekleyin. Eğer hepsini birden eklerseniz hamurun kıvamını tutturamayabilirsiniz. Ben toplamda üç su bardağı kadar un kullandım ama ufak tefek malzeme farklılığından dolayı birkaç kaşık unda oynama olabilir. O yüzden kontrolü elden bırakmamak lazım. Hamuru üç dört dakika boyunca kıvamını buluncaya kadar yoğuruyorum. Tatlımızın hamuru tamam, şekil verip tepsiye sıralıyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimle yuvarlıyorum ve mavi haşhaşa bulayıp tepsiye sıralıyorum. Tüm hamuru aynı şekli verdikten sonra tatlıların ortasına birer fındık yerleştiriyorum. Tabii fındıksız da yapabilirsiniz. Ve tatlılarımız fırına geçmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz yetmiş beş derece fırının orta bölümünde yirmi beş dakika pişiriyoruz. Tatlı fırından çıktıktan sonra beş dakika bekliyoruz. Ardından soğuk şerbetle buluşturuyoruz.
Bu tatlı şerbetini inanılmaz hızlı çekiyor. on beş dakika gibi kısa bir sürede şerbetin tamamını çekmişti. Ve sultan tatlımız hazır. Dışı çıtır, içi oldukça yumuşak bir tatlı. Ama asla hamursu değil, ağızda dağılan da bir kıvamı var. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım yepyeni tariflerde sizlerle tekrar görüşebiliriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.